Herkese merhaba, ben Ebrar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Biliyorsunuz ki sınavlar çok yaklaştı ve bu zamana kadar neredeyse tüm dersleri online, yani canlı ders olarak geçirdik. Ben şöyle düşünüyorum ki canlı derste gerçekten öğrencilere büyük bir sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. Yani bizlere büyük bir sorumluluk düşüyor. Biz de bu sorumluluklarımızı e, evde bir takım çalışmalar yaparak, kendimizce, kendi çapımızda bir takım çalışmalar yaparak sürdürmeye çalışıyoruz. Ama bazen bakıyoruz ki o kadar zaman ayırmamıza, o kadar emek vermemize rağmen emeğimizin, zamanımızın karşılığını asla alamıyoruz. Bu durum bazen bana da yaşanıyor ve gerçekten çok üzücü bir durum. Buna artık dur demek için bu videoyu çekiyorum aslında. Umarım size de yarar, işinize yarar. O zaman videoya geçelim. İlk olarak e, ders çalışırken ruh halimizi güzelleştirmemiz lazım. Yani mesela nasıl? E, kesinlikle ve kesinlikle ruh halimiz karamsar, olumsuz, kötü olmaması gerekiyor. Yani bıkkın bir şekilde asla ve asla ruh haliyle derse oturmamamız gerekiyor. Peki ruh halimiz nasıl olması gerekiyor? Ruh halimiz olumlu, istekli, mutlu ve sevecen olması gerekiyor. Ruh halimizi böyle olumlu şekilde değiştirdikten sonra artık geldik masamızın başına. Peki nasıl bir masa olması gerekiyor? Kendimize sormamız gereken soru bu. Masamız gerçekten de toplu olması gerek. Böyle karman çorman bir masa asla ve asla olmaması lazım. Neden? Çünkü dikkatimizi dağıtır. Orada mesela farklı bir notlar var, farklı kalemler var, gereksiz şeyler var. Dikkatimiz ister istemez oraya geç, çekilecektir. Bunun için ilk başta masamızı toplamamız lazım. Masamızda ne olması lazım peki? Sadece ders çalışacağımız kitap ve kalemlerimiz olması lazım. Devam etmeden şunu da söylemek istiyorum. Ben bunları nereden bildiğimi soracak olursanız annem öğrenci koçu olduğu için gerçekten annemin çok desteği oluyor bu konular hakkında ve ben de annem sayesinde bunları öğreniyorum. Şuraya bırakırım Instagram adresini. Eğer oradan da annemi takip ederseniz gerçekten de çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Gelelim masamızın düzenine. Dediğim gibi sadece ders çalışacağımız kitap ve kalemlerimiz olması lazım. Bunun haricinde aynı zamanda ortam çok önemli. Ortamımız peki nasıl olmalı? Ortamımız sessiz, sakin ve huzurlu olmalı. Mesela televizyon sesi ya da müzik ya da en ufak bir kardeşinizin çıkaracağı bir ses bile olmamalı. Kardeşinizi ders çalışırken başka bir odaya gönderebilirsiniz mesela.
Onun haricinde bunları da uyguladıktan sonra en önemli ve en iyi şey kendimize inanmalıyız. Demeliyiz ki ben bunu başarabilirim ve hak ediyorum demeliyiz. Mesela benim arkadaşım var, arkadaşlarımdan birkaçı işte çok çalışıyorum ama yapamıyorum, zaten ben bunu yapamayacağım diyor ama gerçekten çok çalışıyor ve böyle diye diye artık gerçekten de yapamamaya başladı yani. Bunun için ne yapacağız? Dediğim gibi kendimize inanacağız ve bunu hak ettiğimizi gerçekten de güveneceğiz ve inanacağız. Bunu da yaptıktan sonra bizim yapacağımız işleri bu kadar büyükse biz bunları küçük parçalara bölerek küçük küçük halletmeye devam edeceğiz. Mesela öğretmenin size üç yüz soruluk bir test verdi, test ödevi. İlk gün elli soru, ikinci gün yetmiş beş ve üçüncü gün yüz, belki yirmi beş bile çözebilirsiniz yani. O sizin tamamen isteğinize bağlı. Böyle küçük küçük parçalara ayırdığınızda daha verimli ve daha hızlı bittiğini göreceksiniz, emin olun. Onun haricinde artık istekli, adaptasyon olmuş bir şekilde dersimize başladık ve etrafta artık ses gürültü yok. Peki derslerimize dikkatimizi nasıl vereceğiz? Önemli olan konulardan birisi de bu. Derslerimize ilk başta altın çizerek dikkatimizi çekeceğini düşünüyorum. Mesela öğrencilerin çoğu, hatta bazen benim bile öyle yaptığımın farkına varıyorum. Hep, hepsinin, her şeyin altını çiziyoruz ama bu kesinlikle çok yanlış bir şey. Yani sen o zaman ha altını çizdin ha altını çizmedin, ikisi de aynı manaya geliyor. Çizmesen daha iyi olur yani. Önemli olan neyin altını çizmek. Önemli o önemli bir önemli olduğunu düşündüğün bilgileri altını çizmelisin. Mesela tarihler, kavramlar, terimler, ondan sonra kişiler, ilk olaylar, bu tarz e, şeylerin ben kendimce önemli olduğunu düşünüyorum. Sen de kendince önemli olduğu şeyleri, düşündüğün şeylerin altını çizebilirsin. Bu sayede daha çok aklında kalıcı olacak ve sen de göreceksin bunun, yani senin daha çok ders çalışmaya ittiğini ve daha iyi verim aldığını kesinlikle göreceksin. Sadece önemli ögeler hakkında odaklanacaksın ve onların altını çizeceksin dediğim gibi. Artık altını da güzelce çizdikten sonra not almaya geçtik. Not alma dediğim gibi ders çalışırken ders kitabında yazan her konu ve paragrafın tamamına kesinlikle ama kesinlikle kelimesi kelimesine asla yazmıyoruz. Neden yazmıyoruz? Çünkü o kopyala yapıştır olur ama biz not alma dediğimizde kendi cümlelerimizle harmanladığımız bilgiler topluluğudur diyebiliriz yani. Ama sen onu kopyala yapıştır yaptığında kesinlikle ama kesinlikle bu hiçbir şey yaramayacaktır. Yani boşu boşuna yazmış oluyorsun bir nevi. Çünkü gereksiz bilgiler çok fazla oluyor.
Not almada böyle not alıyorsanız asla ve asla yapmayın derim. Onun haricinde not alırken çok küçük yerlere not alma. Mesela nasıl, ne kadar büyüklüğe not almamız gerektiğine. Eğer notunuz şu kadarlık bir kısma gerekiyorsa siz tutumun biraz daha büyütmenizi tavsiye ederim. Neden? Çünkü o sırada öğretmeninize sormanız gereken önemli bir soru vardır ve o önemli soruyu oraya yazmanız gerekir ama siz küçük tuttuğunuz için yerinizi tabii ki de sığdıramayabilirsiniz. Mesela benim arkadaşlarımdan bazıları yapıyor. Nereye yazacağım bunu diye şikayet ettiklerini duyuyorum. Ee, onun haricinde eğer öğretmeninizden, arkadaşlarınızdan ya da kitaplardan duyduğunuz ek bilgileri de oraya ekleyebilmek için dediğim gibi büyük bir yere tutarsanız gerçekten işinize çok yarayacağını düşünüyorum. Eğer ve bir önemli şey de eğer e, not alacağınız konu kısa ise bunu direkt kopyala yapıştır olarak yapabilirsiniz. Neden? Çünkü zaten konu kısa, zaten içinde her olan gerekli bilgi gerçekten de gerekli. Bunun için bunu aynen aynı şekilde kopyalayıp yapıştırabilirsiniz yani. Hmm, aynı zamanda notlarınızı dediğim gibi kendi cümlelerinizle kendinize uyarlayarak yazarsanız sizin için daha iyi olur. Kendinize göre kısaltmalar bile yapabilirsiniz. Ondan sonra üçüncü önemli kısım ise özetleme. Özetleme, eğer siz bir paragraf bu kadar çok büyük bir paragrafsa siz özetle bu kadar küçük bir ve kısa net bir bilgiye ulaşabilirsiniz. Özetleme konuyu daha kolay ve daha çabuk öğrenmenizi sağlar. Aynı zamanda eksiklerinizi bulup e, tamamlamamız, tamamlama fırsatınız olur. Yani mesela siz oraya bakıyorsunuz, yazıyorsunuz, ben bunu bilmiyormuşum deyip tekrar geri dönme fırsatı bulabilirsiniz. Bunun için de çok yararlı bir şey özetleme. Zaten öğretmenlerin çoğu da bunun özetini çıkarın, bunu defterinize özet olarak yazın diyor. Yani derdir. Onun haricinde sınava hazırlanırken bu özetlemeyi kullanabilirsiniz. Niye? Hem zamandan hem kazanmış olursunuz hem de başarınız artar. Mesela düşünsenize sınava gireceksiniz. Hemen öncesinde sınavda çıkabilecek konuları, bilgileri ya da soru tarzlarını bir kağıda yazıp böyle hemen okuduğunuzda ve o şekilde sınava girdiğinizi düşünsenize. Çok güzel olur ve sınavdan siz de büyük, büyük ihtimalle yüksek not alacağınızı düşünüyorum. Umarım da yüksek not alırsınız. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım sizin de bunlar, bu bilgiler işinize yarar. Ve umarım bu videoyu beğenenlerin notu daha da çok yüksek olur ve daha da sınavları daha da çok güzel geçer. Eğer bu videoyu size birazcık da olsa katkı sağladıysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu arada ben anlatırken Güneş arkamda uyuyakalmış. Onunla dikkat etmedim. Ama içinizden belki bazıları güneşi de görmek ister diye bu videomda zaten arka planda olduğu için güneşi de göstereyim dedim.
Evet arkadaşlar, Güneş de burada, yanı başımda, yatağımda yatıyor. Her zaman yatağıma almıyorum tabii ki de, zaten gördüğünüz gibi ona özel çarşafını serdiğimizde yatıyor sadece. Benim için ve Güneş için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Değil mi Güneş?